Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün Kocaali'nin yine Çobansayfant köyündeyiz. bin metrekare bir arsayı tanıtacağız. Arsaya gelen asfalt yolumuzu göstermek istedik. Burası bir grup yoludur. Köylere giden yol. Dolmuş hatları da buradan geçer. Arsamız hemen bu arabanın olduğu yer önünde. Oraya gidene kadar size bilgi vereyim. Denize sekiz kilometre ya varız ya yokuz. Yani on dakika arabanızla. İstanbul'a da iki saat tutmuyor burası. Direkt otobandan geliyorsunuz. Hemen arsayı gösterelim. Evet. Arsamız duvar, duvarlarla çevrilmiş. Kapısı da var. Kilitli parke bir yol. Etraf evlerle dolu. Burası bin metrekare. elli metre uzunluğu var. yirmi metre genişliği var. Ee, burada yüzde kırk imar var. Buraya yani dört yüz metrekare kapalı alan yapılabilir. İki ayrı ev de yapılabilir. Tek ev de yapılabilir. Ee, on dokuz Ocak'ta fındığı var. Hemen göstereyim yaklaşıp. Evet, burada birkaç tane meyve ağacı var ve on dokuz fındık ağacı var. Şöyle baktığımız zaman kırk beş metre gibi düz bir alanı var. Çok ince bir eğim. Ee, bir beş metre belki de yedi metre gibi hafif bir eğim var burada. Sonra yine düzleniyor. bin metrekare, dört yüz metrekare kapalı alan inşaat yapılabilir. Bir arsayı gezdik. İstanbul'a maksimum iki saat mesafede. Denize de on dakika, on dakika mesafede bin metrekare bir arsaya gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka arsalarda, başka videolarda görüşmek ümidiyle.